Discord'un en iyi serverı Agartha'ya hoş geldiniz.
Abi elli aboneliğe göbek dansı yapıyor. Belly dance. Karabiberim. Şimdi bak, bu bizim ev. Bizim evi alacak kişilerle anlaştık. Ama bizim evi alacak kişilerin evi satılamadı. Bu yüzden de biz de bizim evi satamadığımız için bu evi henüz alamıyoruz. Henüz taşınamıyoruz bu eve.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Ama çok da güzel bir ev buldum. Zombi mombi hiç umurumda olmayacak. Bakalım Anvil ne karar verecek? Enter'a bastım. Ya hak dedim. Oo, yapıyor bu sporu.
At. Eko geldi sola. Kür.
Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şimdi dostlar şöyle oldu. Şimdi ben evi satıyordum. Her şeyde fitleştik artık insanlarla. Evi alacak bayan kişisi hanımefendiler dedi ki bize dedi birazcık dedi mühlet verirseniz dedi bizim dedi satılıkta evimiz var dedi. Ticaretimiz bozuldu. Bir bir ay kadar daha beklemenizi rica edeceğim dedi. Biz de eyvallah dedik. Madem öyle diyorsunuz dedik. Onun haricinde işte Marmara Ereğlisi'ne gittik. Evlere baktık. Biraz da eşimle öyle bir kaçamak gibi bir şey oldu. Bir haftadır, hatta iki haftadır doğru düzgün yayın açamıyordum. Gündüz yayınları yaptım bir iki defa. O çok güzel geçiyor bu arada. Gündüz yayını elimden geldiğince yapmaya devam edeceğim yazın. Klimalı odadayım, o yüzden rahatım. Yani işin kısası sevgili dostlar, bizim taşınma süreci bir ay daha ertelendi gibi bir şey oldu. Sizce bir tesadüf mü? Ağustos'ta askere gidiyorum. Şimdiden villayı tutuyorum. Kışın yeni server'ı patlıyor. Baba yemin ediyorum evde tek eksik olan şey Playboy tavşan baskılı koltuk olacak. Her şeyi hazırladım beyler. Kışa doğru full hazırlığız. Bu arada ev üç katlı. Ben e, fotoğraflarda maalesef böyle alt katı gözüküyor ama şu bina olduğu gibi bize ait oluyor. Arınma gecesi olursa sıkıntı olmaz gibi. Bu evi şu yüzden seçtim. Zombi istilası da olsa, arınma gecesi de olsa, işte efendime söyleyeyim savaş da çıksa Allah göstermesin, bir sıkıntı yaşamayız. iki üç tane Afgan çocuk tuttum. yüz bilgisayar. yüz bilgisayarda da e, her birinde sekiz çar açsak
Aynen aynen.
sekiz yüz çar. <laughs> Bu arada hiç yayın içeriğinden bahsetmedim. Fena bir yayınla birlikteyim derken B F izletmeyeceğiz dostlar sadece. Bugün P K olacak, upgrade olacak, güzel bir çantamız var, onu basacağız. P K'da yardıracağız, N P'leri kasacağız. Hiç sıkıntı yok. Her türlü e, Knight Online içeriğini bir günde çıkaracağız. YouTube'a da çok odaklanamıyordum. Bu arada önümüzdeki günlerde de YouTube'a bir tane video gelecek. Bu, bu yayındaki içeriğin haricinde bir içerik gelecek. Ben okuduğum mesleği yapmıyorum ve mesleği bırakınca anladım. Okuduğum mesleği hiç yapmasam da olurmuş ama.
Hatta hiç okumasam olurmuş. Hatta kusurumuz olursa affolsun sevgili dostlar. Okul okumak yerine anamın babamın bana verdiği bütçeyle bir adet porno sitesi kursaydım muhtemelen şu an daha zengin olurdum gibi geliyor ya. Çünkü o dönemlerde çok da yoktu biliyor musunuz? Şöyle bir kabaca hesap yapmam gerekirse sevgili dostlar. Şimdi on altı yıl okul okudum, tamam mı? Hadi liseye kadar iki buçuk milyonla on numara bir porno sitesi kurulurdu. Hatta kendi pornomuzu bile üretebilirdik. Ben gönüllü oynardım demiş bak Seko. Okumak eskisi kadar, yani anamızın babamızın jenerasyonundaki kadar Türkiye'de para eden bir şey değil artık. En işe bile girseydik, kendi işimizi başlatmak adına, kendi işimizi başlatsaydık o parayla, o yatırımla bence şu an çok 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 daha iyi yerlerde olurduk diye düşünüyorum.
Nasıl gidiyor hayat oğlum? İş buldun mu? İş başlattın mı? Meslek öğrendin mi? Tüh, hazır yiyici.
Dövmeyi nereye yaptıracağım baba? Dövme var zaten, baksana sen. Aa, dövme zaten var. Tamamlatacağım. Bunun üstleri falan boş. Şurada da birer tane daha lokmaları eksik bak. Dövmemiz zaten var reis. Reco sen duymadın.
Ben de. At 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 at. Basık arkaya. Onu onu satayım. Dön dön Felo'ya dön.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Epilepsi tetiklemek için birebir. Niye? Efektlerden mi?
Uskar'ın en iyi server'ı Agartha'ya hoş geldiniz. Şu anda Phalanx'in yayındasınız arkadaşlar.
Yoo. Ben bunun ses kaydını alayım da yayın başına intro yaparım.
iki bin K S mi fitlemeye çalışıyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Kaç para demiş? Abi elli aboneliğe Misha göbek dansı yapıyor. Belly dance. Net. Şakasız bu arada.
Yaparım ki.
Yaparsın değil mi Misha?
Yaparım ama sana atarım abi.
<laughs> Ya oğlum P M'den yazdığına bak şimdi. Misha kaç para verdin lan buna? <laughs> Doğru söyle. Bağışlayacağım sana demiş. Hakikaten mi? Aga delikanlı olun. Parayı atın. Net yaptırırım bak. Net.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Yani artı on Raptor aşağısı kurtarmaz herhalde ya.
Göbek dansı yapacaksan geliyor elli abonelik. Kanki elli aboneliğe söz verdik bir defa. Sen yapacaksın Misha onu artık. Adam kartı hazırlamış Misha.
Harbi mi diyorsun?
Şakasız.
Tamam o zaman benim kafayı gösterme abi. Anladın mı? Sadece göbek gözüksün.
Tamam, kafayı göstermeyeceğim. Evet. Aç kamerayı aslanım.
Tamam.
Daylaven Reis sözünü tutar.
Hayır.
Bakayım bakayım. Aha.
A T M'den para çektikten
Misha verdim yayına hadi. Hadi Misha. Karabiberim. Vur. Biraz şöyle şey yap. Yılan yap kendini kardeşim. Kalktı ya diyor. Oğlum ne kalktı?
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir. Ne demek lan?
Abi otuz dört Y B falan tutmuş Trina haricinde.
Arkadaşlar bugün basacağımız itemler.
otuz üç otuz dört arası.
Şöyle sol baştan gösteriyorum. üç tane Chitin Shell yedi kafalığımız var. üç, dört, beş tane Abyss Jamadar yedimiz var. üç tane Mirage Dagger yedimiz var. beş tane Chitin yedi göğüslüğümüz var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane yedi Raptor'umuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane de yedi Iron Bow'umuz var. Ee, ayrıca yirmi G B'de paramız var. Ne olur ne olmaz diye.
Abi geliyorum ben hemen.
iki tane Abyss yedi Jamadar'ımız var ilk çantamızda. yedi çitin göğüslüğümüz var. yedi Mirage, yedi Raptor, yedi I B, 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 yedi Raptor. sekize geçerse dokuza sallayacağız.
Kardeşim bu ne?
dokuza geçerse rap'ten götüreceğiz.
Altı tam kapatıyordum. Enion Bow sekiz basıldı. Anvil açık.
Güzel. Tamam.
Anvil açık. Güzel.
Şimdi bak, büyük iddiaya geldik. Şimdi bu iddiada abi diyorlar ki sondaki Raptor'un üstündeki Trina'yı, tamam mı? sekize sekiz I B'ye koyup altı Trina bir buz, bak altı Trina bir buz koydun, I B'yi koydun diyorlar. Tamam mı? Geçmezse tüm ekip ve izleyenler bana girebilir. Okudum imzaladım diyor. Abi topyekün bir giriş söz konusu. Çok büyük iddia ama geçerse efsane olur. Geçmezse çok canlar yanacak Şahanım. Çok. Abi basıyorum ve di başıma anılarım sarhoş. Ben sarhoş oldum. Benim Raptor geçtim geçmedi kanki. Abi açıyorum. dört yüz kırk üç kişi artı Discord'daki dört kişi artı Buffy ekibi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Baba kaçar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.